Piri Reis değil mi?
4847.
Evet. Kapı açılmıyor.
Kapı arızalı abi. Buradan çek. Çek eline doğru. Yukarıdan.
Kolay gelsin. Evet, Konya'nın tramvayı, bisiklet tramvayı tabii. Kendileri bisiklet şehri diye tanıtıyorlar. Burada kafamı karıştıran bir şey var ya. Aa, caminin güzelliğine bak. Durakların ismi nerede yazılıyor ya? Aa, yapma ya. Aktarıcıyı vurdu. Şikayetçi olacağım. Bak, durağın ismi yok. Nerede yazılı ya? Lütfen Konya Belediyesi. Şu durakların ismini şu bisiklet durağının yazısının üstüne falan yazın ya. Buralı olmayınca bilemiyoruz. Manzara çok hoş. Ya beni sanki geride indirmiş gibi ya da şık bir yerde indirdi ya. Burada karşıya geçiş mesela biraz tuhaf. Çünkü trafiğe atılıyorsunuz. Heh, Piri Reis, evet. Burada yazılı da orada değil. Videomuz bu kadar.